Kavak Yelleri dizisiyle tanınan, Suskunlar ve İstanbullu Gelin gibi sevilen yapımlarda rol alan Aslı Enver, son olarak final yapan Babil dizisinde hayranlarının karşısına çıkmıştı. Uzun süredir ekranlardan uzak kalan oyuncu tatil için Meksika'ya uçtu. Aslı Enver orada Cadılar Bayramı Partisi'ne de katıldı. Güzel oyuncu "Bu da benim Halloween'im" diyerek paylaşımlarda bulundu. İşte Aslı Enver'in o halleri. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blogtest.